Susun susun.
Merhaba arkadaşlar.
Backrooms'a gideceğim.
Bugün PES oynayacağız. Yanımda Yusuf, Ertuğrul, Ensar, Emre Asaf Demir var.
Oba bebek.
Herkese merhaba. Bir merhaba.
Herkes.
Jaçka XX101'e de abone olun.
Neredesin? Nasıl ya?
Emre Ertuğrul.
Hababa. Hababa. Merhaba.
Emre Asaf merhaba de. Merhaba de.
Hababa.
Ensar.
Sakın
Ensar.
Şu sen de dursun mu?
Ensar.
Şu sen de dursun mu?
Ensar merhaba desene.
Saklan.
Ensar merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar bunların merhaba demesi çok herhalde.
Nereye geldim lan?
Siz onları boş verin.
Hadi orayı ben tutayım
Verin.
Arkadaşlar siz onları boş verin, biz videomuza başlayacağız.
lan.
Kutu açalım mı?
Bilmiyorum.
Bak topu bu yapalım.
72.
Tamam gel gidelim.
Oha.
Bak kale şu.
Kaleyi de en büyük yapalım.
Ne oluyor lan?
Kale bu olsun.
Ha, açacağım şimdi.
Bir de şu olsun.
Arkadaşlar oynadı PES mi futbol mu karar versin artık.
Pes.
E-futbol.
Ne oldu lan? Ben spiker oldum.
Emir neredesin?
Pardon.
Geliyor mu benim?
Arkadaşlar devam ediyoruz oyuna.
Emir topa bak.
Sözleşmeler.
Spiker oldum, gelemiyorum ki.
Senin bu kadar nasıl şey?
Emir topa bak. Mesela topa bak.
Arkadaşlar Çağrı hemen gidip bir geliyor. Bir dakika.
Siz hepinize çok teksiniz.
Yaptın mı?
Aha.
Şu an 1-0 öndeyim.
Oradan ya. Hepiniz
2-0.
de. Top bayağı çıkan ben çıkıyorum.
Çağrı gel gel.
Tamam ben de çıkacağım. Çok sıkıcı lan.
DLS'si olan var mı?
Siz ne yaptınız?
Çağrı gel gel. Şunu açalım mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Çağrı şunu açayım mı?
Bakalım.
Ya
Yok.
Enes Batur'u koymayı
açamıyormuşuz.
Yok açamıyoruz oğlum.
unutma. Enes Batursuz olmaz.
Şu.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Aç.
Lan 21 saat önce
Çabuk maç yapıyor maç. Yetişmez yoksa.
Dur.
blog diyor atmışsın Çağrı.
Niye? İstediğimiz kadar yapamıyor muyuz?
Çağrı video atmışsın.
21 saat önce.
Bak Among Us'ın niye 3.
Oy!
bölümünü atmadın?
Çağrı gel.
Ona atacağım işte. Ona sonra gidelim bilmiyorum.
Çağrı koş.
Ne oynuyorsunuz?
Pes. Ya oğlum.
Bir Aralık'ta Bir Aralık'ta Kadıköy'de yaşananlar o mistik olur.
Ben videoya değişiklik ekledim Çağrı, normalde böyle oldu.
Lan internet. Lan internetsiz çok kötü lan.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bok gibi internet.
Çabuk maça gireceğiz.
Video
Bak gel gel.
Hemen normal
yazmadım.
Gel gole bak, gole bak.
hangi maç? Etkinlik hızlı maç yaptım.
Gösteri.
Gösteri yapamıyorum.
Bir tane atabilir miyim?
Bir şey var, sıkıntı oluyor.
Yapıyoruz. Hayır yapıyoruz.
Süper Lig.
Galatasaray.
Enes Batur
Hadi olmazsa olmaz.
Ya kırmızı kart yedi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Lan gole bitti bir de.
Bak video yazdım Ertuğrul, izleyeceğim.
Kadro kadro kadro.
Adamlar beni eziyor.
Arkadaşlar kadro
Böyle böyle. Oo çok iyi.
Oğlum ben onlara bir tane sallayacağım, bir tane
kimle kim oynuyor?
Fenerbahçe Galatasaray.
sonra Allah'ıma bak.
Ya ben
Ben burada proyum.
Arkadaşlar derbi kim kazanacak?
Şeyi bile yeniyorum.
Hemen bir kapı niye kapanmıyor lan? Ya bak.
O kaleci voley çekiyor.
Haftayı ezeceğiz arkadaşlar.
ben röveşata goller atıyorum.
Bize de.
Ya Ensar ya.
Arkadaşlar.
Bir maç. Ben bir maç diyorum, bir gol.
Kadro sağlam he.
Sen 20 atarım 20.
Kadro tam olarak çok iyi.
Ne yapıyorsunuz?
Ben.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
E-futbolum.
Deliye soruyor.
Benim e-futbol oynayışım.
Çok iyi.
Ben senden daha iyi.
Emir Asaf.
Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Emir Asaf.
Oğlum şu çok.
O telefon benim babamın telefonu.
Oğlum şunun düğmelerini açsana.
Babamdan daha zengin. Görüyor musun?
Yani
Abinin telefonu var.
Ben düğmesiz oynayamıyorum.
o benim babamın telefonu aynısı da var babamda.
Ben oyn. Oğlum düğmesi oynuyorsun.
Düğmesi nasıl oynuyor?
Ya şu Galler'de Allen diye bir tane.
Görünmüyor, görünmüyor.
Galler aller.
Böyle bas açılıyor.
Ertuğrul'dan top nasıl alınır?
Ben çünkü bir ara öyle oynuyordum.
Emirenoğlu Ertuğrul'u gasp etti
Ya
Ha şöyle,
bugün.
çok zor.
tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Emirenoğlu bugün Ertuğrul'u gasp etti.
Ya Ertuğrul kim diyor?
Ben!
Ertuğrul. Hesap.
Ertuğrul'u bugün Emirenoğlu
Şu an videoda
Arkadaşlar devam ediyoruz.
gasp etti çocuklar.
mısınız?
Bak videodayız, görmüyor musun?
Gol gel gel.
Arkadaşlar nasılsınız?
Ben kaleme değil.
İyisinizdir inşallah.
Evet, arkadaşlar hangi takımlısınız yoruma yazın bu arada.
İyi yakaladım.
Yusuf attı. Vur.
Top nerede lan?
Ah be.
Vuramadı.
Ben spikerim markası.
Spikerin markası şimdi Osimhen.
Bekle şu videoyu izleyeyim, ben öyle bırakacağım.
Şut nasıl?
Asensio, Asensio, Lemina.
Hadi maç yapacağız oğlum ya. Tamam bekle. Oğlum
Osimhen, Osimhen. Osimhen yapamadı.
koridorda değil.
Oğlum nasıl vuruluyor şut?
Elif uyuyor. Emir, koridorun uzunluğunu gördün mü?
Devam ediyoruz.
Oradan maç yapılır.
Oğlum
Fenerbahçe'de Fred devam ediyor.
Röportajı çekeceğim, çık.
şey yap. Kanka oyun şey yap.
Çek. Gel benim videomu çek.
Düğmelerini aç.
Paylaş sonra.
Düğmelerini aç kanka.
Ne yapacağım? Nasıl yapacağım?
Bekle sen çek.
Düğmelerini aç.
Nasıl açılıyor?
Şu video. Ağır çekimde yap bir de.
Bir gelsene Demir.
Ağır çekimde yap.
Demir gel.
Bunun düğmeleri nasıl açılıyor kanka?
Ben mi?
Evet. Bunun düğmeleri nasıl
Ha, nasıl açılıyor?
He, ben e-futbol prosuyum oğlum ya.
açılıyor?
Ben de.
Bunun ayarlarından
Düğmeleri.
Şu an videoda mısınız?
Yo.
Evet.
Evet.
Oğlum en başta yapacaktınız onu.
Evet, ilk başta oyunu yüklediğinde yapacak.
Evet. Rövaşata mı basıyorsun?
Ha, böyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Öyle işte video. Sanki
Arkadaşlar devam ediyoruz Lemina.
Ne?
Arkadaşlar bu maç bitmeyebilir, kısa oynayabiliriz.
Ben devam devam.
Çünkü çok dakika izin vermiyor.
Kaleci.
Yani video en fazla 10 dakika falan olacak. Bu Talisca Fenerbahçe'den.
Topa bile değemedi. Çekmedi. Çık ver.
Oo.
Dur dur.
Sanchez dışarı.
Çekemezsin.
Bu gerçek bir derbi gibi.
10.
Lan kırdın lan bunu.
Ya o öyle öyle.
Gel.
Ya Ensar. Arkadaşlar bunlar rövaşata çekiyor.
At. Gol at.
Bunları bak bak bak.
Ödev vardı.
Bizim videoya geliyorlar.
Ödev fotokopi lan gibi.
Mauro Icardi. Icardi.
Gökçü.
Ya of ya.
Yarın maç mı var?
Kerem Aktürkoğlu.
Bu çok komik.
Singo. Singo iyi pas veremedi.
Yarın var. Ben bunu izledim.
Arkadaşlar burada Fenerbahçe'den atak gel.
İnsan ben.
Talisca son anda Uğurcan.
Yarın var mıydı ada?
Yarın var mıydı?
Kerem. Bu arada Uğurcan. Uğurcan. Çok kritik kurtarış Uğurcan'dan.
Yarın diye bir kere.
Bir tane daha çekeceğiz yani 3 bölüm.
Demir altı vardı.
Offside Oldu.
Emir haklılar.
Devam ediyoruz.
Aa, bir kız arkadaşınız daha geldi.
Ne Zümra
İçeride Zümra.
Uğurcan Çakır.
O bak çıkması gereken ben bunu izledim.
Abdülkerim. Lucas
Bak ama
Nuri.
Torreira.
gerçekten çıkması lazım her
Abdülkerim Bardakçı.
Tabletin nerede?
Lucas Torreira.
Bu korkan çıkması lazım.
Icardi. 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 Gol olabilir arkadaşlar.
Tanrı'nın eli Maradona.
Bilmiyoruz.
O evet o.
Icardi. İyi pas geldi Barış Alper'e. Barış Alper. Osimhen.
O bak şu çıkmalı.
Osimhen vurmuyor.
Aniden batan güneş.
Oğlum nasıl?
Olmadı.
Eden Hazard.
Sane. Sane gol attı.
Gol!
Yok ya Lamine Yamal Biz Türk mü?
Arkadaşlar. Gol.
Arda Güler çıksın.
Hadi gel, gelin gelin gelin.
Evet var mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Var senin.
Galatasaray Fenerbahçe 0.
Hadi sessiz olun. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Bambu Minna.
Devam ediyoruz.
Dikkat dikkat dikkat
Sen de git.
Sıla
dikkat dikkat dikkat.
Kardeşim geldi.
gol çıkardı.
Evet.
Hadi.
Kardeşim annem uyutuyor.
Gelin.
Osimhen iyi olmadı.
Gelin basketbol. Lan ne basketbolu?
Fenerbahçe bu sefer Fenerbahçe hata yaptı.
Biz futbolcu olacağız. Hadi bana şut çekin teker teker.
Barış
Aman aman
Hayır.
Alper.
aman aman aman.
Barış Alper. Semedo. Orada Fenerbahçe hata girdi.
Ya çocuklar size Messi'nin çalımını atayım mı?
Torreira.
Ben atarım.
Barış Alper, Lucas Torreira.
Çık atarım. Çık çık.
Osimhen.
Gel lan.
Osimhen. Hırslı.
Ne oldu daha basmıyor mu?
Au.
Osimhen.
Yapsana.
Arkadaşlar Ederson çıkardı bunu.
Ankara. Bekle bak gökkuşağı atacağım gökkuşağı.
12-13 dakika yaparız, tamam.
12, 13,
Ben
Çık çık çık.
10, 11, 10.
Hepiniz çıkın.
Arkadaşlar Osimhen hırslı.
Gökkuşağı. Oy oluyor.
Icardi. Icardi.
Durun durun durun.
Icardi.
Bakın
Icardi kaleci son anda.
elleme.
Ederson.
Elleme bak.
İyi vurdu.
Kimse gelmesin.
Ya susun susun.
Ben burada atacağım. Bak ellersen.
Siz susun.
Şunları sustursana.
Ya lütfen yapma. Bak.
Ya susun, video çekiyoruz.
Ya bak tamam. Arkalı ben
Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper olmadı.
Arkalı
Samet bak. Samet.
Leroy Sané, Sané.
Samet Kocabaş imza hareketi yapacağım.
Leonardo Lemina, Lemina.
Samet Kocabaş imza hareketi yapacağım.
Az önce biraz saf yaptım.
Ya git.
Lemina devam ediyoruz.
Samet.
Lemina.
Ya git.
Emir sen. Samet Kocabaş imza hareketi yapacağım.
Kokla, kokla, kokla.
Bekle. Samet zaten ay Samet Kocabaş imza hareketi yapacağım.
Pis, pis çorabı beğendik değil misin?
Ya. Ben Samet Kocabaş'a aboneyim. Ben de.
Ben de.
Sen bana abone oluyorsun.
Arkadaşlar şaka diyorum.
Hani sizin evde var ya.
Zor.
Bok olurum lan.
Hadi ben gökkuşağı çekeceğim seni.
Ben de yaparım gökkuşağı, gökkuşağı kolay.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hoş geldin.
Kaleci Hocam.
Ya ben yaparım gökkuşağı çok kolay.
Ya susun.
Ya video çekiyorsunuz diye İlla yapmayız.
İlla sesini.
Bak çakarım bir tane.
Dur dur ya git
İlla
Arkadaşlar devam ediyoruz.
ya.
video.
Ya rövaşata çekmeyeceğim.
Fenerbahçe hataya giriyordu.
Arkadaşlar kanallara abone olmayın ya.
Ya sus lan mal.
Sus lan.
Ama elliyorsunuz. Sonra bir daha bende.
Evet arkadaşlar Çağrı kanalına
Tuk.
Uy.
Arkadaşlar
Tuğba Bulur'a da abone olmayın arkadaşlar.
Şimdi efsane sonra bir daha bende.
abone olmayın ama oyun kulübe
Ya gelin gökkuşağı yapmayalım.
Var.
var.
Aynen.
Arkadaşlar yalan söylüyor az önce.
O benim dayımın şeyi.
Bana bize göstermişti.
Hadi maç.
Aynen aynen
Dayımın kanalı.
Ya Messi çalmaz.
aynen.
Kaleye
Bak Messi çalım bak böyle atılıyor.
Aynen.
Maç başladı, maç başladı. Çalım oynuyoruz, çalım.
Tamam ortadayım ortada.
Video bitsin, video bitsin.
Ay direkt çalım.
Gel.
Evet arkadaşlar, burada videomuz bitmiştir.
Ortada tutan değil.
Şimdilik hoşçakalın.
Devamı gelecek.
Bay bay. İkinci bölüm belki gelir yarın.